Selamünaleyküm. Keriman Altıntaş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün çok tatlı bir oyayla geldim yine. Ee, Çarkıfelek tarzı bir modelle geldim. Motif yapacağız arkadaşlar. Ee, İnşallah beğenirsiniz. Motifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Hemen modelime başlıyorum. Krem rengi ipim var arkadaşlar. Krem rengi ipimle başlayacağım. Evet, her zamanki gibi sihirli halkamıza başlıyoruz. Parmağımıza doladım. Şu şekilde sihirli halkamızı yaptık. Biraz küçültüyorum. İçerisine altı tane zürafa yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Şu ipimi alıp çekiyorum ve ilk zürafamın içerisine gelerek bir düğüm atıyorum. Şimdi yapmış olduğum her zürafaya batarak yeni zürafalar oluşturuyorum. Yani altı tane bizim alanımız olacak arkadaşlar. Evet, beş tane oldu. İlk başladığımız zürafanın içerisine tekrar batarak altıncı alanımızı oluşturuyoruz şu şekilde. Şimdi bir önceki zürafamızın içerisine girerek şöyle şöyle göstereyim. Düğümümü attım ve içerisine üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki üç tane zürafamı yaptım. Birinci zürafamın içerisine geri dönüyorum. Şu şekilde ve aynı zürafanın içerisine batarak bir kirpik oluşturuyorum. Şu şekilde. Evet, sonra ikinci zürafama batıyorum. İkinci zürafamın içerisine tekrar batarak bir zürafa daha yapıyorum. Ortadan bir arttırma yapmış oldum. Son zürafamı tekrar dönüyorum. Evet, zürafa sayımız üç tane kaldı arkadaşlar yine. Evet, şu şekilde. Tekrar birinci zürafama geri dönüyorum. Oraya tekrar bir kirpik yapıyorum. Şu şekilde tekrar ikinci zürafama geçtim. Ortadan bir artırma daha yaptım. Sonraki zürafama geçtim. Şu şekilde arkadaşlar. Tekrar başa döndüm. <clears throat> Bir tane daha kirpik yaptım. Kirpiklerin aynı boyutta olmasına dikkat ediyoruz. İkinci zürafama geldim. Ve şu an arttırma yapmadan üçüncüye geçtim. Tekrar başa döndüm. Bir tane daha kirpik yapıyorum. Şu şekilde. Sonraki zürafama geçiyorum. Tekrar içerisine dönerek bir zürafa daha yapıyorum. Sonuncu zürafamızın içerisine. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptık. Şimdi şöyle yaptık ya, aşağıya doğru iniyoruz. Şu şekilde Bütün kenardaki zürafalara girerek iki, üç, ilk zürafamız dört ve başladığımız noktaya geri dönüyoruz. Evet, beş tane arkadaşlar. Alta indik şu şekilde. Bir sonraki zürafamıza geçiyoruz. Orada da yine üç tane zürafa yaparak aynı yapraktan bir tane daha yapıyoruz. Ne yapmıştık? Hemen tekrar bir kısacık anlatayım. üç tane yaptık. Birinciye geri dönüyorduk. Hemen bir kirpik yapıyorduk. İkinciye geliyorduk. İkinci zürafamıza. Orada bir arttırma yapıyorduk. Sonra devam ediyorduk. Arkadaşlar yani ilk üçten başladıktan sonra iki tane ortada arttırma yapıyorsunuz. Ondan sonra arttırma yapmıyorsunuz. Kenardaki kirpik sayımız da beş tane oluyor. Ve bu şekilde bütün alanlarımızı dolduruyoruz. Hemen şurada göstereyim size yapılmış halini. Bu şekilde al. Ben beş tane yapmışım arkadaşlar. Bir tane daha olması <laughs> gerekiyordu. Kirpiğin birini atlamışım. altı tane yaprak elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, hemen altıncı yaprağımı da yapıp geldim. altı tane yaprağımızı bu şekilde yapıyoruz. Aynı birinci tarif ettiğim gibi. Şimdi sarı ipimi alıyorum arkadaşlar. Kar tanesi gibi değil mi? Şimdi yine sihirli halkamla devam ediyorum. Doladım. Bu sefer yedi tane zürafa yapıyorum. sekiz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hangisi işinize gelirse. iki, ben düzelteyim. üç, dört, beş, altı, yedi tane yaptım. Yine çektim. İlk zürafama tekrar düğüm atıyorum. Ve yine bütün zürafalarımın içerisine batarak yeni zürafalar elde ediyorum. Şimdi birkaç sırasını göstereceğim size. Videonun çok uzamasını da istemiyorum. Zaten anlatınca yapabileceğiniz bir şey. Yani tohum yapacağız arkadaşlar ortaya. Önce biraz boru yapacağız.
Şöyle ilk sırayı dolandıktan sonra şu şekilde ilk sırayı dolandıktan sonra şu şekilde parmağımızın arasına alıp kıvırıyoruz arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Bu şekilde dört beş sıra çıkıyoruz arkadaşlar. Dolana dolana bir dört beş sıra çıktıktan sonra hemen şurada yine göstereceğim. Bir sırayı çıkayım. Ondan sonra çıktık ya, şimdi ben hepsini çıkmadım videom uzamasın diye. Sonra şu her bir zürafanın içerisinden şöyle şu şekilde ipimizi geçiriyoruz. yedi tane zürafamız var. yedi tane zürafamızdan şu şekilde ipimizi geçiriyoruz. En sonunda iyice sıkıştırarak şu ortasından karşıya geçirip bağlıyoruz. O da şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Şöyle bir şey oluyor. <laughs> Hemen şimdi şunu bir göndereyim. Yaprağımıza tohumumuzu buluşturalım. Ben size kolaylık olsun, videom uzamasın diye öncesinden işlemli şeyleri yapıyorum. Motiflerimi yapıyorum. Bu şekilde şu orta kısmından tohumumuzu geçiriyoruz. Evet, şu şekilde. Arkadaki ipimizle bağlıyorum. Şu beyaz ipimi artık kesip yakacağım arkadaşlar. Evet, motifimiz bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şimdi motifimizi yazmamıza birleştirmeyi de göstereceğim. Hemen yazmamı alıyorum. Krem rengi çiçeğime bu şekilde hemen arasında göstereceğim size ve dikimini göstereceğim.
Alttan zürafamızı gidiyoruz. Her zaman yazmalarımızın altında mutlaka zürafamız olsun arkadaşlar. Şimdi zürafamı şey ipimi zürafaya bağlıyorum. Sonra bir tane şey yapıyorum. Zürafa yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Aynı zürafanın içerisine geri dönüyorum. İçerisine üç tane zürafa yapıyorum. Bu bir, bu iki, evet. üç tane zürafamı yaptım. Birinci zürafama geri döndüm. İçerisine bir kirpik yapıyorum. Şu şekilde. Sonra ikinci zürafama geldim. Üçüncü zürafama geldim. Tekrar başa döndüm. Bir kirpik daha yaptım. Şu şekilde bir tık büyük oldu. Onu hemen bir küçültelim. Hı, dengeli olsun. Sonra diğer zürafama geçtim. Tekrar tek kalan zürafamın içerisine girerek bir zürafa daha yapıyorum. Ha, şey kirpik daha yapıyorum. Ve bir, iki, üçüncü zürafama şu şekilde hafif bombili kalacak şekilde geliyorum. Yine burada zürafamı yapıp içeri gelip aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Üzerine ise şu arada yapmış olduğumuz şu arada kalan iplerimiz var ya, şeyimiz var ya, alanımız. Oraya geliyorum. İpimi düğüm atıyorum. Hemen oraya bir kirpik yapıyorum. Şöyle göstereyim de bazen kadrajdan yaparken kayıp gidiyorum. Bu kadar. Evet arkadaşlar, ara kısım bu kadar. Tabi bunları yakabilirsiniz. Şimdi hemen çiçeğimizi de ekleyip son haline bakabiliriz.
Evet, şu arada ben arkadaşlar şöyle göstereyim. on bir tane zürafa bıraktım. Bu e, kaç tane çiçek yazmanızda kaç çiçek kullanacağınıza göre değişir. Araları da değişir. Biraz seyrek de yapabilirsiniz, sık da yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altıncıya geldim. Şu şekilde arkadaşlar geldim. Şu arka alt arka kısmından şöyle sarı tohumuma gelerek bunu buraya sabitliyorum. Arkadaki zürafalardan hemen geldim. Biraz önce şeyi dikmememin sebebi oydu. Zaten burada bir dikiş işlemi yapacağım sabit durması için tohumumun. Şöyle arkadaki zürafalara geçiriyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde çiçeğimizi hemen arkaya geçerek birkaç tane daha tutturabilirsiniz. Ben model amaçlı yaptığım için, yani bunu yazmadan sökeceğim için çok fazla tutturmama gerek yok. Evet. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Bir de ütü girdi mi daha da güzel olacak. Şu an hepsi ütüsüz. Ütüsüz olmasına rağmen çok güzel olmadı mı? Şuradaki şey, <laughs> fazla iplerimizi gönderelim. Rengi tam yansıtamıyorum şeyden ee, ama çok tatlı bir model oldu arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Hatta şöyle yapayım daha net görünsün. Altı da beyaz olunca. Şu şekilde kadraja koyayım. Çok tatlı bir model oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Videomuz bu şekilde. Ee, videomu dediğim gibi beğenip e, paylaşıp kaydetmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarda bulunursanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yine bu modelimi de Instagram'dan bir arkadaşımız bize ulaştı ve bu modelin resmini atarak çıkartabilir misiniz dedi. Yine bu şekilde çıkartamadığınız modeller varsa bana İğne Dünyası sıfır yedi hesabımdan, Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince yardımcı olurum. Hakkınızı helal edin. Hayırlı günler.